Yani insan kaynakları hala kendilerini işe almak departmanı dışında çok fazla fonksiyonu olmayan, bir de birileri eğitime gidecekse oraya bir deyim için çok özür diliyorum, burnunu sokmak zorunda olan ama bunu oturup da yapısallaştırmamış. Yani hangi işte hangi beceriler çok önemlidir ve bu beceriler için o eğitimin düzeyinin ne olması lazım diye bakmamış insanlardan bahsediyor.
Evet.
Şimdi buradaki önemli nokta açıkçası bu gelişimi, <clears throat> hani hatta özellikle senin de katkının çok çok isterim. Bu gelişimde sence de orada var mı arızalar ya da ben çok mu vahşi konuşuyorum?
Ya yok, e, maalesef e, hani bir öncesinde şunu söyleyebilirim. Bir tabela değişimi oldu sadece. Yani hani personel yöne- yönetimi, insan kaynakları yönetimi, öyle tabela değişti. Hani kişiler değişmedi, e, aynı kaldılar. E, zihniyet değişmedi, aynı kaldı. E, ve ben şey burada en büyük problemin insan kaynaklarının neden bilmiyorum. Hani e, aslında egosu yüksek gibi görünse de içeride bir yerde çok özgüveni düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendilerinin eğitimleri, kendilerinin gelişimleri için herhangi bir şey yapmamaları bir yana, bir de hani sürekli bir şekilde bir ajitasyon var. Bunu kabul ettiremeyiz. Yönetime kabul ettiremeyiz. İşte e, çalışanlara kabul ettiremeyiz. Yani kendileri konusunda hani ikna kabiliyetlerinin çok düşük olduklarına dair bir düşünceleri var diye düşünüyorum. Ben çünkü ne zaman bir şey anlatsam e, maalesef diyorlar Funda Hanım bunu hani çalışanlara yaptıramayız. Ya da bir şey söylüyorum, maalesef Funda Hanım biz bunları patronlara kabul ettiremeyiz. Yani o zaman Uğur abi dönüyoruz senin dediğine. Evet, yani iki tane adamı işe almak, orada da yetkisi yok bu arada. Sadece görüşme ve hani birim yöneticileri artık alalım diyorsa alacak. Ee, ve bir iki tane de eğitime gönderdim, getirdim. Bu arada kendi eğitimleri için hiç bütçeleri olmayan hala bölümler var. Çok büyük şirketlerden bahsediyorum. Yani kendi İ K'nın kendi eğitimi için bütçesi yok. Korkunç bir durum aslında.
Evet, aslında çok ilginç mesela bu söylediklerin hepsi. <clears throat> Evet, e, tabela değişikliği. Yani sokağın adını böyle sokaktaki tabelayı söküyorsunuz, yeni bir tabela koyuyorsunuz. O sokağın adı değişiyor ya. Evet, çok güzel söyledin bunu.
Öyle.
Gerçekten çok da beğendim bu benzetmeyi. Yani evet, insan kaynaklarından yetenek yönetimine hatta personel yönetiminden insan kaynaklarına geçerken tabela değişti. Yeni fonksiyonlar ve o fonksiyonları icra etmesi gereken kişilerin bilgi birikimi değişmedi.
Evet, maalesef.
Bence çok üzerinde duracağımız, belki bir sonraki sohbetimizde üzerinde duracağımız konu bu olur.
Evet, evet.
Evet, pek, pek fazla bir şey değişmedi. <clears throat>